Bir musibet başına geliyor. Kocasıyla anlaşamıyor kadın. Boşanacağız diyor. Boşanmadan önce diyor bir hocayı methettiler, ona gidelim diyor. Hoca da sahtekar bir hoca, büyücü. 300 bin lira dolandırmış. Size şu büyüyü yapacağım 5 bin TL. Şu büyüyü yapacağım 10 bin TL. 10 bin, 5 bin, 10 bin, 5 bin, 300 bin TL. 300 bin verinceye kadar Kerem Hoca'yı bulsaydın 1 TL almadan senin işini çözerdi Allah'ın izniyle ya. Biliyorsunuz şimdi yeni şeyler çıktı. Namaz kılan seccade. Namaz kılan seccade çıktı biliyor musunuz kardeşler? Seccadeyi alıyorsun, pili takıyorsun seccadeye. Bütün duaları seccade okuyor. Sen orada sadece seyrediyorsun böyle. Bakıyorsun. Oo, ikindi namazını çok güzel kıldı bu seccade diyorsun. Ve ikindi namazın kılınmış oluyor. Namaz kılan seccade. Subhanallah. Zikreden takke. Zikreden takke diyor ya. Cehri zikir yapan tesbih çıktı. Tesbih zikir yaparken titriyor. Allah Allah diyorsun ya, senin Allah demene gerek yok. Tesbih zaten joystick'in titremesi gibi tesbih titriyor. Allah Allah tıt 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 titriyor. O da sende bir cezbe hali ortaya çıkartıyor. Cehri zikir yapan tesbih. Bütün bunların tamamını Müslüman parayı bastırıyor. Zikreden seccade, namaz kılan seccade bilmem ne falan. O tesbihi, bu tesbihi Müslüman hiçbir şey yapmıyor. Her şeyi parasıyla yaptırmaya çalışıyor. Bir musibet başına geliyor. Kocasıyla anlaşamıyor kadın. Boşanacağız diyor. Boşanmadan önce diyor bir hocayı methettiler, ona gidelim diyor. Hoca da sahtekar bir hoca, büyücü. 300 bin lira dolandırmış. Şimdi gelirken kardeşim söyledi. Haberlerde görmüş. Ben daha izleyemedim. Yarın bakacağım. Bu kadınla kocasını 300 bin lira dolandırmış. Size şu büyüyü yapacağım 5 bin TL. Şu büyüyü yapacağım 10 bin TL. 10 bin, 5 bin, 10 bin, 5 bin, 300 bin TL. 300 bin verinceye kadar Kerem Hoca'yı bulsaydın 1 TL almadan senin işini çözerdi Allah'ın izniyle ya. Ama yok. Önce 300 bini veriyor, ondan sonra bize geliyor. Şimdi bak bu ikisi yarın öbür gün beni bulacaklar. Ama 300 bin gittikten sonra. Allahü Teala bu insanlara hidayet versin. Bu karıyla koca İslam ilimlerinden bir şeyler okumuş olsaydı, 10 tane 20 tane ehli sünnet aliminin sohbetini dinleseydi, 10 tane 20 tane bir temel alsalardı, akidemize dair bir temel, kandırabilir miydi bu sahtekar hoca? Bu büyücü? Kandıramaz. İslam'ı bilen bir adamı kandıramaz zaten. Müslümanım ama İslam'a dair hiçbir şey bilmiyorum ve yaşamıyorum diyenleri kandırabilir ancak. Hassasiyeti var, kalbinde iman var ama mum ışığı gibi her an sönebilir. Bu adamları kandırıyor ve istismar ediyorlar. İşi layıkıyla yapan insanlar da var. Hiç ücret talep etmeden sadece Allah rızası için. Bunlar başımız gözümüz üstüne. Ama ücret talep ediyor ve aldatmak için elinden gelen her şeyi yapıyor. Kandırıyor, istismar ediyor. Allah'ın dinini istismar ediyor. Bizim işimiz bu sahtekarlarla. Bu adamları deşifre etmek lazım ve halkı bu adamlardan kurtarmak lazım. Şimdi bu karıyla koca hayatının sonuna kadar herhangi bir sağlam hocaya giderler mi? Herhangi bir ilmi meseleyi sormak için gitmezler. Bitti. Onların din adamlarıyla bağı koptu artık. Bitti. Neden? Hepsini böyle görüyorlar. Bunun gibi sahtekar görüyorlar. İşte FETÖ. FETÖ yüzünden, Amerika'nın kardinali FETÖ yüzünden bizim sohbetimize gelmek niyetinde olan onlarca adam, sadece o adam yüzünden gelmiyorum hocam. Seninle alakası yok. Ben 20'den fazla, 30'dan fazla tam sohbetini seyrettim. Kesinlikle samimi olduğunu biliyorum ama çok büyük bir acımız var. Çok büyük bir darbe yedik Müslüman gibi görünen bir adamdan. Bu acı gitmediği için senin sohbetine gelmiyorum. Onlarca mesaj aldım böyle, onlarca. Benim ne günahım var ya? Her meslekte sahtekar olabilir. Her meslekte din tüccarı, sahtekar adam olabilir. İstismar eden doktor yok mu? İstismar eden avukat yok mu?
İşini mesleğini istismar eden hakim yok mu, savcı yok mu? Her meslekte sahtekar vardır. Merdiven altı doktorları çok. Merdiven altı hocaları da çok. Sahtekar var diye sen sağlam olanları niye bir kalemde silip atıyorsun? Bir şehirde zehirli bir et çıktı diye et yemeyi terk eder misin hayatının sonuna kadar? Bırakır mısın et yemeyi? Hayır, o etler temizlenir, ortadan kaldırılır ama başka bir şehirden et getirilir. Yemeye devam edersin. Din adamları da bunun gibidir. Öğretmenler de bunun gibidir. Doktorlar da bunun gibidir. Sahtekar bir doktor çıktığı zaman doktora gitmeyi kesmezsin. Ama işte bu adamların kalbine öyle bir acı geldi ki bu karıyla kocanın. Bunları hayatının sonuna kadar artık hiçbir hocaya güvenmeyecekler. Kim vesile oldu buna? O sahtekar din tüccarı, büyücü. Allahü Teala bu ümmeti bunlardan korusun, muhafaza etsin inşallah.